altı uçak ve yirmi yedi insan iz bırakmadan kaybolduğu Flight on dokuz uçuşunda ne oldu? Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nun batı tarafında bulunan büyük bir deniz bölgesidir. Haritada üç nokta arasındaki alanı kapsar: Bermuda Adası, Florida ve Porto Rico. Bu üç nokta birleştirildiğinde ortaya üçgen şeklinde bir bölge çıkar. Yaklaşık bir milyon kilometre karelik dev bir alandır. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin bu kadar ünlü olmasının birçok nedeni var. Ama en çok bilinenler uçak ve gemilerin hiçbir iz bırakmadan tam da o bölgede kaybolmasıdır. Ve bu sadece bir kez yaşanan bir durum da değil. Bu bölgede resmi olarak dosyalanmış ve hala tam bir açıklama getirilememiş birçok olay var. Bunlardan en çok bilineni ise Flight on dokuz olarak biliniyor ve bu uçuşta toplam altı uçak ve yirmi yedi insan geride hiçbir iz bırakmadan kayboluyor ve üzerinden tam seksen yıl geçmiş olmasına rağmen hala hiçbir iz bulamamış ve olaya bir açıklama getirilememiş. Tarih beş Aralık bin dokuz yüz kırk beş. İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinden sadece birkaç ay sonra. Florida'daki Fort Lauderdale Deniz Hava Üssü her zamanki gibi yoğun bir gündeydi. Saatler ikiyi gösterdiğinde beş torpido bombardıman uçağı piste sıraya dizildi. Görev adları Flight on dokuz. Bu uçakları deneyimli pilot Teğmen Charles Taylor yönetiyordu. Hava raporu mükemmeldi. Açık gökyüzü, sakin rüzgar ve sorunsuz bir rota. Kısacası sıradan bir eğitim uçuşuydu. Uçaklar teker teker havalanırken kimse az sonra tarihin en büyük havacılık gizemlerinden birine şahit olacaklarını bilmiyordu. Uçuşun ilk dakikaları Flight on dokuz Atlantik Okyanusu'na doğru ilerlemeye başladı. Planları hedef bölgede birkaç manevra yapıp geri dönmekti. Her şey ideal ilerliyordu. Ancak yaklaşık bir saat sonra telsiz hattında alışılmadık bir sessizlik oluştu. Ardından komutan Taylor'ın sesi duyuldu. Kule, bir sorun var. Pusulalarım bozuldu. Bu beklenmedik bir durumdu. Savaş uçaklarında iki farklı pusula bulunur ve ikisinin aynı anda hata vermesi neredeyse imkansızdır. Taylor devam etti. Hangi yönde olduğumuzu anlayamıyorum. Kule, farklı pilotlara yönlerini kontrol etmelerini söyledi. Ancak şaşırtıcı bir şekilde tüm uçaklar aynı sorunu yaşıyordu. Dakikalar geçtikçe pilotlar daha olağan dışı şeyler anlatmaya başladı. Bir başka pilotun sesi duyuldu. Denizin üzerinde tuhaf bir sis oluştu. Her taraf beyaza döndü.
Ardından Taylor tekrar konuştu. Sanki deniz değişiyor, görüntü normal değil. Bazı pilotlar garip bir parıltıdan bahsetti. Etrafımızda tuhaf bir ışık var. Kaynağını göremiyoruz. Bu açıklamalar daha sonra kayıtlara geçti. Ama kimse bu ışığın ne olduğunu hiçbir zaman açıklayamadı. Saatler ilerliyordu. Gün battıkça görüş azalıyor, yakıt ise hızla tükeniyordu. Telsizde endişeli bir ses duyuldu. Yakıtım çok azaldı. Ne tarafa dönmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Taylor uçaklara birlikte kalmalarını emretti. Bölgede dev dalgalar yükseliyordu. Pilotlar ise son derece yorgundu ve saat on sekiz yirmi civarı, yani kalkıştan dört saatten fazla bir süre sonra Flight on dokuzdan son mesaj geldi. Yakıt bitiyor. Denize inmeye çalışacağız. Eğer batarsak bizi bulun. Bu sözlerden sonra tüm uçaklar aynı anda sustu. Radarda hiçbir sinyal kalmadı. Sanki hepsi aynı anda ortadan tamamen hiçbir iz bırakmadan kayboldu. A B D donanması hemen alarma geçti. Dev bir kurtarma uçağı P B M Mariner tam on üç deneyimli personelle birlikte aramaya gönderildi. Ancak o kurtarma uçağı da kalkıştan kısa süre sonra ortadan kayboldu. Ne bir Mayday çağrısı, ne bir sinyal, ne bir enkaz. Kurtarma ekibi de Flight on dokuzun kaderini paylaşmıştı. Toplam kayıp altı uçak, yirmi yedi insan. İlerleyen günlerde yüzlerce uçak, yüzlerce gemi bölgeyi taradı. Her santimetre incelendi. Yine de tek bir parça bile bulunamadı. Ne bir metal kırığı, ne bir yağ izi, ne bir paraşüt. Sanki altı uçak bir anda yok olmuştu. A B D donanması rapora şu cümleyi yazmak zorunda kaldı. Sebep bilinmiyor. Askeri raporlarda bu ifade neredeyse hiç kullanılmaz. Ama bu olay için başka hiçbir açıklama yoktu. Yıllar boyunca birçok teori ortaya atıldı. Manyetik sapmalar, ani hava patlamaları, dev metan gazı çıkışları, mikro fırtınalar, okyanustaki görünmez girdaplar. Ama hiçbiri tüm bulguları açıklayamadı. Çünkü ortada hiçbir iz yoktu. Flight on dokuz Bermuda Şeytan üçgenindeki en büyük ve en gizemli kayboluş olarak tarihe geçti. yirmi yedi insan, altı uçak, hepsi bir anda yok oldu. Bugün bile Flight on dokuzun ne olduğu kesin olarak bilinmiyor ve olay insanlığın çözmeyi başaramadığı gizemlerden biri olarak anılmaya devam ediyor.